Herkese merhaba, Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yüceyalçın, sevgili Tülgünüstel ile beraber yeniden karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Şimdi bu videomuzun konusu bir Nisan'da gerçekleşecek olan Koç Yeni Ayı. Bendeki bilgilere göre bu yeni ay on bir derece Koç'ta e, oluşacak. Hemen merakla sormak istiyorum. Şaka var mı? bir Nisan şakası olacak mı? Hani bir sürpriz, bir şaka diyeyim, biraz e, şey sulandırayım meseleyi. E, ama gerçek yani gerçekten bir oğlak olarak çok zor dönemlerden geçtik.
Olur. <laughs>
E, sevgili Plüto da hala oğlakta olduğu için Plüto'nun şakası var mı diye bize sormaktan kendimi alıkoyamıyorum yani o şekilde.
Evet, <laughs> çok haklısın tabii. Ee, çok e, zor bir on üç on dört sene geçirdi oğlaklar e, ve diğer burçlar. Zaten anlatmıştık, onları yine anlatırız. Öncelikle içini biraz rahatlatayım. Bu aydaki e, enerji koç baskın enerjisiyle dolu olduğu için haritalarımızda koç evlerimiz çok etki alacak. Yani e, bunun yanında Satürn'de oğlağın yöneticisi ya, şimdi Satürn'de Kova burcunda olduğu için e, çok güzel açılar alıyor. altmışlık yani fırsat açıları alıyor. Bundan dolayı da çok şükür ki oğlaklar fırsat açılarını dolaylı da olsa alıyorlar. E, zaten sohbetimizin ilerleyen dakikalarında da diğer gezegen etkilerinden de bahsedeceğiz. Şimdi e, gelelim Koç yeni ayına. E, evet biliyorsunuz e, yirmi bir Mart'ta bir ekinoks geçirdik. Koç sezonu da aslında o dönem girdik. Şimdi bu yeni ayda Koç sezonunun Koç vurgusunun daha da çok yaşanacağı bir on beş günlük etkiye giriyoruz. İlk başta şimdi benim çok değer verdiğim, kendisini de tanıma fırsatı bulduğum sevgili hocamız İlber Ortaylı'nın İnsan Geleceğini Nasıl Kurar kitabından bir alıntı yaparak başlamak istiyorum Koç yeni ayına. Kitapta diyor ki, çoğu insanın yol açmaya cesareti yoktur. Ya sağa döner ya sola. Üçüncü bir yoldan yürümek istemez. Hep hazır yola sapmaya çalışır. Kendi taş yolunu döşeme gayretini bir türlü sarf etmez. Bu bir cüret, cesaret meselesidir. Ama şunu bilin ki azizim, hayatta ancak kendi fillerini Alp Dağı'ndan aşıran, aşırmayı düşleyen insanlar başarılı olur. Şimdi neden bu alıntıyı yaptım? Çünkü buradaki o cesaret, koç heyecanı ve koç cesaretini anlatıyor aslında hepimize. Hepimizin haritasında yer alan Koç burcunun bulunduğu alandaki cesaretimizi aktive edebileceğimiz bir yeni aya giriyoruz. O yüzden de bu alıntıyı yaptım.
Yeni başlangıçlar döneminde bize gerekli olan heyecanın aslında içimizden geldiğini bilmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde yeni aya girersek çok rahat edeceğiz.
Hadi bakalım o zaman. Hepimize güzellikler getirsin.
Hı hı. Hayır. Evet. Şimdi bu yeni ayda daha böyle bireysel bazı etkiler alacağız. İşte Koç burcu deyince aklımıza ne geliyor? Hepimiz biliyoruz artık bunları ama yine de tekrar edeyim. Koç burcu için anahtar kelimelerimiz var. Neydi bunlar? Cesaret, heves, heyecan, liderlik. E, mevsim geçişi itibariyle de hepimizin yeni heyecanlar, yeni umutlar beslemeye başladığı bir dönem değil mi? Hani aa, bahar geliyor diye içimizde kıpır kıpır gerçekten de o hissi hissettiğimiz bir döneme girmiş oluyoruz.
Evet, bizleri Instagram hesabımızdan da e, takip edenler yirmi bir Mart tarihli postumuzdan aşikar olacakları bir bilgi var. Ne demiştik? E, yeni ben, yeni biz, yeni bir ışık. Şimdi çok e, yeni bir ışığa bu yeni ayla doğduğumuzu hissetmeye mi başlıyoruz? Yani böyle mi diyelim?
Evet, şimdi bir örnek vereyim, belki daha iyi oturur. Ee, bir nevi yeni doğmuş bebek düşünelim. Ee, biz de böyleyiz, tıpkı bir bu bebek gibiyiz. Ama tabii şimdi bu bebek deyince yeni doğmuş bir bebeğin karşılaştığı neler var? Hani hayata yeni adapte oluyor. Bazı dengesizlikler var değil mi? Bazı durumlar var. Mesela bebek heyecanla bir şeyleri elde etmeye çalışırken ne yapar? Böyle uzuvlarını keşfeder, elini, kolunu, kulağını, hatta ellerini eldivenlerler ya kendine zarar vermesin diye. Yani çok yeni olduğu için e, yemek yemeye çalışır, ağzına yüzüne bulaştırır, yürümeye çalışır, emekler tam e, bas, basmadığı için tam böyle yürümeye yakınken yere kapaklanır. Sonra ama o çocuksu saf ve güçlü enerjisiyle bir daha dener, bir daha dener ve hedefine ulaşır.
Hı hı.
Ee, en dengeli haline bulana kadar da o saf enerjisini bırakmaz. Bizlerin de yaşama ihtimali olan şeyler tabii ki ilk başta bunlar. Yani yeni doğmuş gibi düşünürsek. Çünkü bir adapte sürecine, kendi güçlerimizi tanıma sürecine girdik diyelim de. Koç burcu Zodyak'ın ilk burcu olduğu için bize aslında survivor modu, yani egoyu ve bedensel varlığımızı ortaya koyma çabasını gösteriyor. Bunu da açacağım.
Hı hı.
Ee, şöyle anlatalım. Ee, doğduğumuzda sadece varlığımızı keşfetmeye çalışırız. Yani başarı böyle çeşitli olgular yoktur. Bir var olmak isteriz. Bu da nedir? Bedenimizdir. Bir şeyler istediğimizde aslında sadece kendimizi var etmek için istiyoruzdur.
Bu ego gibi gelebilir bazılarımıza ama aslında kişinin kendini var etme sürecidir. O ego da o işe yarar zaten.
Yani burada şu mu? Ben bu dünyada varım.
Yani var olmak zorundayım aslında. Hani var olmak zorundayım.
Hı hı.
Yemek yemek zorundayım, yürümek zorundayım. Yani yaşam sürecindeki varlığımız olacak ki sonraki hedefler belirlensin.
Yani ben bu yaşantıya geldim ve kendimi ne yaparsam yapayım hayatta tutmak için belirli adımlar atmam lazım.
Evet, şimdi yani en içeride yepyeni ışığın içinde kendini var etmeye çalışan yeni bedenler, yeni benler sürecine girdik. Burada da sen yeni bir bebeksin, ben yeni bir bebeğim. Şimdi kendi varlığımızı ortaya koymaya çalıştığımız için ve hiç alışkın olmadığımız bir ortama geldiğimiz için ne oluyor? Bir var olma savaşına giriyoruz değil mi? Yani senin oradaki manevi değerlerinden öte sen kendin var olmaya çalışıyorsun. Ben kendim var olmaya çalışıyorum. Yürümeye çalışırken sana tutup yere düşürebilirim. Sen aynısını yapabilirsin. Çünkü orada varlık savaşı var. Bu ego bilinçli bir savaş değil.
Hı hı.
Ee, burada <laughs> neredeyse hani şöyle ayakta kalmak için her şey mübah gibi geliyor. Çünkü amacımız var olabilmek. O yüzden bazı fazla egoların zarar verme ihtimaline de bu dönemde göz önüne almamız gerekiyor. Çünkü çok yabancı bir his denizine girdik aslında. Ayrıca yine e, koçun tanımından biri fazla aceleci ve hedef odaklı olması. Şimdi ona da gelelim. E, daha kendimizi tanımadan bu his denizinde yüzerken e, bu süreci tanıyarak geçirmeden o koçun verdiği bir ne var? Hadi, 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 hani sabırsızlık, hedef, yani iyi veya kötü olsa bile o direkt hedef, hedefin ne olduğunu düşünmeden gitmeye kalktığımızda e, bu dönemin en büyük falsosu bu. Başarısız olma ihtimalimizin çok yüksek olduğu mesajlar veriyor gökyüzüne. Çünkü daha yürümeyi öğrenmeden karşı tarafa koşmaya çalışırsak, yani hedefe koşmaya çalışırsak yere kapaklanırız. Bir de hatırlayalım ki, hani sen de sormuştun. Şimdi Satürn, Mars, Venüs zaten Kova'da e, böyle hazır oldu bekliyorlar.
Hı hı.
Bizleri seçeceğimiz hareket tarzına göre yönlendirmek için sıradalar. Yani özgür irademiz var ama hani hedefe böyle bilmeden yanlış bir hedefe koşarsak da orada öyle duruyorlar.
Hı hı.
Çünkü onların yapacağı etkiler var, vereceği etkiler var. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Şimdiye kadar yaşadığımız dönemde kim olmadığımızı, olmak istemediğimizi anladık ve öyle bir dönemden çıktık. Ee, ve şimdi kim olduğumuza doğru gidiyoruz. Diğer gezegenlerin etkileri neler olacak? Ya da esaretten çıkıp, kafesinden çıkıp hani doğup yani o his denizine dalan bizler için, kendi benliğiyle tanışma çabasında olanlar için diğer gezegenlerle olan iletişimleri nasıl olacak onu da göreceğiz.
Evet, yani şimdi buraya kadar zaten gökyüzünden harika ve uyarıcı mesajları aldık. Peki şimdi diğer gezegenler neler söylüyor bu yeni ayda?
Evet, güzel etkiler var. Hatta çok güzel etkiler var. Şimdi Merkür ve Şiron Ay ile kavuşumda. Bu ne demek? Ona bakacağız. Ee, bu bize, bu kavuşum bize bireysel hayatlarımızda, yani tabii de kendi haritanıza da bakın. Koç burcu hangi evinizdeyse özellikle o evdeki alanlarda iyileştirici, şifa odaklı çözümler getirecek. Şimdiye kadar çözemediğimiz, çözümsüz kaldığımız, herhalde hiç çözülmeyecek gözüyle baktığımız bazı olayları çok daha rahat ve pratik çözümlerle halledebileceğimiz bir şifa dönemi. Bunu da e, biraz önce anlattık ya, içimizdeki çocuksu saf enerjiye kavuştuğumuz anda yapabileceğimizi anlatıyor gezegenler. Hatırlarsanız Başak Dolunay'ında da, bundan bir öncekindeki Başak Dolunay, Dolunay'ında da Plüton'un tetiklediği bir şeyden bahsetmiştik. Demiştik ki artık özgürlüğümüze, ruhsal alanda yaratımımıza ket vuran şeyleri bırakma cesareti veriyor demiştik. Şimdi o bırakma cesaretini gösteren herkes gökyüzünde Kova burcunda olan Satürn, Mars, Venüs sayesinde çok daha farklı bir şifaya erişecek. Biraz teknik bilgi vereyim. Mars, Koç burcunun yöneticisi. E, haritanın da tepe noktasına çok yakın Kova'da. E, artık yepyeni alanlarda, hani dedik ya o his denizi diye, o bıraktığımız ne varsa, bırakmak zorunda kaldığımız neler olduysa yerini çok daha özgür, çok daha kendimizi rahatça var edebileceğimiz alanlarla tanışabileceğimiz bir etki veriyor. Ve olan, o alanlarla şifaları da yakalayabileceğimiz günler bizi bekliyor. E, bu yerleşim çok güzel çünkü Mars, Venüs de işin içinde olduğu için dengeler değişiyor. E, tabii Mars, Venüs eril dişil, yani onlara da giriyoruz biraz. E, eril tarafını ortaya çıkaran kişiler, hani dişil tarafı baskınsa erili çıkarıyor, dengeye geliyor. Dişili baskınsa erili çıkarıyor, dengeye geliyor. Hangi alanda daha baskınsak diğer alanı açığa çıkardığımız için aslında en özeti şu, kendi içimizde bütünlenmeye başlıyoruz. Yani bir bu bebek örneğini yine düşünürsek, bebek yavaş yavaş çevresini tanımaya, görmeye, kendini de tanımaya, hissetmeye başlayacak.
Ee, Satürn Kova burcunda olduğu için ve tabii ki de Oğlak burcunun yöneticisi olduğu için Kova burcunda keşfetmemiz gereken e, evrensel manevi değerlerimizi yapılandıracağız. Bunun için Satürn güç verecek. Başak Dolunay'ında bırakma cesareti vermişti ya, şimdi de yapılandırma cesareti ve gücü veriyor Satürn. Yani bebek bir yerden tutup mesela düştü ya diyelim ki örnekte, bir yerden tuttu böyle e, güç alarak kalkma enerjisi nedir bilmez aslında.
Evet.
Hani düşünmez acaba kalkabilir miyim diye, değil mi? Şüphe duymaz.
Evet.
O otomatik, o içten bir güç gelir. E, yere kapaklandıysa bile vazgeçmez. Yani o onun otomatik şeyidir. Gideceğini, yapacağını bilir. İşte Satürn bize bu etkiyi veriyor ve kalkma cesaretini veriyor. Yani düştüysek bile kalkma cesaretini veriyor ki demin de anlattık ya, defalarca yere kapaklanabiliriz. Çünkü hiç bilmediğimiz bir his denizi. Satürn bize <laughs> bir yandan tutmayı öğrenirken bir yandan da organize ve ritmik olmayı öğretiyor. Kendi başımıza yürümek için hani kaslarımızı, o kaslarımızı, kendi güçlerimizi kullanmayı, hayata karşı duruşumuzu güçlendiriyor ki bu gelecek zaman diliminde kendi geleceğimize en büyük iyilik oluyor. Çünkü e, hazır girmişken bu konuya şuna da değinelim. Satürn zamanı yönetiyor. Zamanı yönettiği için de şunu söylemeliyiz ki gelecek zamandaki kolektifin temelleri bu zaman diliminde yavaş yavaş oluşturulmaya başlanıyor. Bu çok uzun bir değişim ve dönüşüm yolculuğu. Hatta hatırlıyor musun? Back to the Future diye bir film vardı. Geleceğe Dönüş.
Ay evet, hatırlamam mı?
Ee,
Çok zamanının çok e, efsanevi yapıtlarından bir tanesiydi yani. O zaman için çok güzel bir filmdi aynı zamanda.
filmdi. Evet, orada hani geleceğe gidiyordu, bir şeyleri görüyordu. Şimdiki zamanda e, tekrar dönüp düzeltiyordu falan.
Değiştirmeye çalışıyordu, evet.
Evet, işte aynen öyle bir durum var. Geleceğin değişmesi için bu zamanda özgürleşmiş ruhlara ihtiyacımız var ve özgürleşmiş ruhlar sayesinde, onların şimdi atacağı temeller sayesinde gelecek çok güzel şekillenebilir. Tamamen geleceği yapılandırıyoruz ve Satürn bunun çok güzel bir simgesi. Çünkü zamanı yönetiyor. Yine devam edersek güzel bir açı daha var. Harika açılar var gerçekten. Juno ve Venüs altmışlık bir açı yapıyor yeni aya. Bu da biliyorsunuz yani Juno şans, bolluk, bereket. E, Venüs zaten bereket, sevgi, para. Yeni ortaklıklar, evlilikler, kontratlar, evlilik teklifleri. Bütün bunlar da işte yine aynı yere geliyoruz. Haritanızda hangi alana geliyorsa Koç burcu, o alanda çok güzel gelişmeler ya da bilmiyorsanız bile korkmamanız gereken güzellikler ve gelişmeler olacak.
Yeter ki, en önemli şey bu, yeter ki ruhunuzun özgür olduğunu hissedin. Çünkü çok kalıcı dostluklar, çok kalıcı ortaklıklar, çok kalıcı iş anlaşmaları, e, yani kısacası her şeyin en kalıcısına temel atılıyor ve işte yeni dünyanın temeli bizim bireysel hayatlarımızdaki temeller atılıyor diyebiliriz.
E, vallahi harika bilgiler veriyorsun Tülgüncüm. E, konuşmaktan seni de hani yoruyor olabiliriz. Ama o kadar e, hani gökyüzünün açıları gerçekten bizlere o kadar çok aslında fırsat ve olanak tanıyor ki bunları hangimiz güzel kullanabilirsek, hayatımızda neleri dönüştürebilirsek, yeni beni nasıl e, güzel inşa edebilirsek diye heyecanla senin anlatımlarını kulaklarımızı böyle keskin hale getirdik ve dinliyoruz.
Yok.
Şimdi gökyüzünde başka diğer güzel açılar da var sanıyorum.
Ay, çok
Biraz seni yorduk ama biraz onlardan da bahsedebilir misin?
Tabii tabii. Yo yo hayır, yorulmak değil. Yeter ki hani uzun kalıp da böyle çok teknik bilgiye girmiyorum ki e, insanlar hikaye şeklinde anlasın, etkiler aynı sonuçta. Hani bilmeyenler ve bilenler beraber dinlesin diye.
Hı hı.
E, evet, yine çok güzel bir açı daha var. Aslında oluşmak üzere. E, olmadı, yeni ayda olmadı ama bir hafta sonra falan oluşacak. Jüpiter-Neptün kavuşumu var ve ay ona doğru gidiyor. Yani ona doğru yolculuk ederken o kavuşuma ayın da böyle bir hani çorbada tuzun bulunsun gibi bir katkısı olacak.
Destek verecek yani.
Heh, evet, e, destek verecek. Şimdi onu e, bu Jüpiter-Neptün kavuşumunu başka bir videoda ele almamız gerekiyor. Çünkü çok e, kısa sürede anlatılabilecek bir şey değil. E, büyük bir döngü bu. Ve şu kadarını söyleyelim, herkes bunu söylediği için. En son bu Balık burcunda kavuşmaları bin sekiz yüz elli altı yılı civarında olmuş. Ve e, o zamanki bir döngü açıldıysa o etkilere bakacağız. Şimdi neler kapanıyor, şimdi neler açılacak? Balık olduğu için çok kritik ve daha sonra onları da konuşacağımız e, bir video olarak yapabiliriz diye düşünüyorum.
Tamam. Peki e, şu anda soruları duyar gibiyim. Yani mesela kişiler diyebilir ki e, bir işim var, bakmam gereken çocuklar var, ev var, sorumluluklarım var. E, e, işte de tabii ki mutsuzum ama çalışmak zorundayım. Ben de nasıl bu şartlarda ruhumu özgürleştirebilirim gibi sorular gelebilir. Bununla ilgili e, ne yapmak lazım? Bir açıklama getirebilir miyiz?
Evet. Tabii tabii getiririz. Çünkü en kalbi soru bu. Hani adaptasyon ve gerçekten o kafes meselesi burada daha çok açığa çıkıyor. Şunu söyleyelim Ceren'cim. Mesela bir işte çalışmak zorunda olabilirsiniz.
Ama kendinizi bilip kendi ruhunuzun neler yapabileceğini bilmek çok önemli. Mesela işteki mutsuzluğunuzun sebebini bulmak için başarı kriterlerinizi gözden geçirin derim ben. Neden mutsuzsunuz? Çünkü e, değil mi? Bir başarısızlık hissi vardır orada.
Evet.
E, bir başarı birinin gözüne girmek mi? Birinden onay almak mı? Terfi almak mı sizin için? Çok sevgili bir arkadaşım dinliyorsa o demişti ki bir sohbetimizde, Simin'cim çok sevgiler buradan. Ee, başarı kendinin ne istediğini bilmek ve yapmaktır arkadaş demişti. İnsanın hayatını istediği gibi yaşamak benim için başarıdır demişti.
Harika.
Ee, evet ben de e, katılıyorum buna ve diyorum ki evet, başarı ve mutluluk kodlarınızı gözden geçirmelisiniz. Özellikle bu yeni ayda eğer mutsuzsanız ve fırsatlar gelmiyorsa önünüze, birini geçmek, hırs, birinden onay almak, e, sizin için başarı e, buysa bu mutluluk getirmez. Çünkü bu başarı değil, egodur. E, bu yeni ayda da tüm güzel açıların yanında bahsettik ya, en büyük tuzak sabırsızlık ve ego çukurudur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu aslında bu bahsettiğinde aynı zamanda yani zaten koçun hani negatif yönleri. Yani koçta biz bunu pozitif yönde kullanırsak koçun o cesaret eden, işte liderlik eden, işte yaratıma gücü olan aktif, hareketli halini kullanırsak o zaman koçun çukurlarına da düşmüş olmayız diyebiliriz, değil mi?
Evet evet yani hem koçun çukuru hem de genel böyle bir kendi varlığını işte o yeni doğmuşun hızlı, sabırsız hallerinde acele acele davranışında yüzeysellik de oluyor. Hani çok acele davrandığı için o egoyla da karıştırılıyor ama şimdi işteki e, kritere gelince e, dedik ya, bir düşünün bakalım başarı kriteriniz ne?
Evet.
Kendiniz başarı kriterinizi idrak ederseniz o işte çalışmak zorunda kalsanız bile zaten idrakınız değişeceği için farklı bir siz olarak çok daha yeni alternatifler ve kapıların açılacağını, çok daha farklı e, insanlarla çalışacağınız ya da çalıştığınız insanların farklı yönleriyle e, iletişime geçeceğinizi görmeye başlayacağınız bir dönemdesiniz. Yani insan, siz değişirseniz insanlar değişecek. Aslında değişen sadece sizsiniz. Değiştikçe, farklı idrakte oldukça sizi mutlu edecek işlere yelken açtığınızı da görebilirsiniz. Bunu da deniyoruz. O ruhsal dönüşüm programlarımızda da iki yıldır zaten deniyoruz. Seninle de birçok arkadaşımızla bunu tecrübe ettik.
Evet, çalışmalar yapıyoruz bu yönde de.
Evet.
Şimdi gökyüzünde senin de merak ettiğin, benim de tabii ki <laughs> içinde olduğum Oğlak ve Plüto ilişkisine bakalım. İkimiz de Oğlak olduğumuz için çok çekenlerdeniz.
Evet, aynen öyle. Şimdi e, sen bunu Oğlak, hani Plüto deyince zaten böyle artık istemsizce bir gülme geliyor bana yani. Çünkü Oğlaklar ve Yengeçler hani karın ağrısı içerisindeyiz biz. Plüto da son derecelerinde Oğlak'ta. Hani genelde etrafımızdan duyduğumuzda şöyle bir şey oldu. Yani biz de vurduğun yetmedi mi nidaları duyuyor gibiyiz etrafımızda. Dolayısıyla bu konuya da bir değinirsek çok iyi olacaktır.
Evet evet. Yani e, burada en önemli uyarı, şimdi ne dedik? Bu yeni koç, e, yeni aydaki koç e, bireysel bazdaki bir e, keşif dedik değil mi? Şimdi bireysellik derken, ben varım derken ego çukuru çok önemli bir etken. Çok güzel fırsat açıları varken bunları nefsiniz yüzünden harcamayın derim. Çünkü Plüto Oğlak'ta, yani hala kabus şeklinde, o müdür şeklinde, hani seni de pek mutlu etmeyecek bir yükselen yay olarak, hani böyle uçsan, kaçsan, gezsen ama orada böyle evet nereye gidiyorsun, çıkış saati, giriş saati gibi kural koyucu Plüto Oğlak'ta. Neden kural koyucunun orada olması gerekiyor? Çünkü e, bilinçler değiştiği için orada o strüktürü, yani yeni yapılanmaya bekçilik etmesi gerekiyor. Onu da anlayalım. Kendi kafesini bırakamayanları da kolektif aracılığı ile bıraktırmak için orada. Yani biz belki hani çektik oğlaklar ama şimdi diğer burçlara da hala bir şekilde ha bırakamayan mı var? O zaman bir kolektif bir araya gelsin. Çünkü Plüto bilinmeyen bir güç aslında. Akrebin de yöneticisi ya.
Evet.
Bilinmeyen bir güçle bize gelen etkileri anlatan bir etki var Plüto'da ve ego çukuruna düşenlere anında tepki veriyor gökyüzünden. Hani ne dedik? Hop, nereye gidiyorsun? Saat daha dolmadı.
Hı.
Otur bakayım diye tam böyle bir e, askeri disiplin.
Askeri düzen, evet.
Seni çok mutlu etmediğini biliyorum. Hani bu durumun biz de etmedi. <laughs> Son dereceleri en şiddetli halleri oluyor.
Evet, aynen öyle. Peki sen böyle tek tek hani burçlara değinmeyi çok sevmediğini biliyorum. Hani şu burç bu bekliyor, bu burcu bu bekliyor gibi ama e, birkaç tüyo var mı bu konuda hani bizi dinleyen e, takipçilerimizi de aydınlatma adına?
Tabii. E, şimdi e, biraz bahsedeyim, bahsedelim. Bence koçlara da torpil geçelim artık. Bu kadar koç, koç, koç dedik. Hadi yirmi bir Mart ekinoksunun da hatırına.
E, yükselen koçlardan neler, ne etkiler bekliyor? Biraz ondan bahsedelim. E, yükselen koçlar geçen haftalarda da aldıkları yeni yaralar oldu onların. Hayatlarındaki önceliklerinin e, değiştiğini fark edecekler. Yani yeniden kendini dizayn etme, e, yükselen koçlar diyorum, bakın güneş koçlar değil, yükselen koçlar yeniden dizayn etme, ben diyebilme, kalıplarını kırma zamanı. Çünkü ben ne zaman nerede ben demeliler onu anlayacaklar ve onu dizayn edecekler. İnançları, hedefleri, kalıpları tamamen yön değiştirecek. Arkadaş çevrelerinde de çok, çok daha farklı kalıcı e, insanlar girebilir, destekler gelebilir yükselen koçlara. E, ve bu yeni ayda yaralarını iyileştirme, kendilerini ve değerlerini hissetme zamanı geldi. Travmaları açığa çıkabilir. E, manevi konularda çok büyük tekamül sürecindeler çünkü. O travmalar çıksın ki o travmalarla kendilerini tanısınlar. Aydınlanma yaşayabilirler yükselen koçlar. E, fiziksel olarak kendilerine dikkat etmeliler. Yani bir altı hattı olduğu için hastalığa, strese bağlı varsa geçirdikleri bir dönem yakın zamanda bunların da şifalanacağını, yeni aile beraber şifalanacağını söyleyebiliriz. Ee, onların en çok ihtiyaç duyduğu hepimizin ama yükselen koçların daha çok ihtiyaç duyduğu doğayla ve dua ile dengeye gelebilirler. Hepimize bol şifalı, neşe içinde, umut içinde olacağımız bir yeni ay diliyorum ben. Ve kapatıyorum tabii kendi konuşmamı ve sana soruyorum şimdi Ceren'cim, bu kadar ben anlattım.
<laughs>
Şimdi yeni aylarda sen en evlerdeki, mekanlardaki enerjiyle ilgilendiğin ve uzmanlık alanı olduğu için bu yeni ayda ölü enerji alanlarını bulma, şifalandırma çalışması hakkında bize nasıl tüyolar verebilirsin?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Tülgüncüm. Vallahi harika bir yeni ay anlatımı oldu. Ben de tabii şu şekilde anlıyorum yeni ayı ki bireysel olarak koç evlerimizde yeni heyecanlarımız, umutlarımız var. Bundan dolayı da yaşadığımız mekan içinde e, enerji şifalanması, enerjinin aktif olması için o gün yapmamızı önereceğim birkaç şeyden kısaca bahsedeyim. Evimizdeki enerjiyi tazelemek ve aktifleştirmek için öncelikle bize artık kendimize iyi hissettirmeyen, bize hizmet etmeyen, yani ona baktığımızda böyle gönlümüzün içinden güzel bir hissiyat duymadığımız objelerden arınmamız, sadeleştirmemiz gerektiği. Çünkü onları sadeleştirdikçe bir, bir, birkaç süre hani ya buna artık ihtiyacım yok, görmeyeyim bunu diye kaldırdığımız vakit oranın enerjisi de değişecektir. İlk önce yani temelde sadeleştirerek, bazı eşyalardan vazgeçerek, bizi iyi hissettiren eşyaları devreye sokarak bir çalışmayla başlayabiliriz. Daha sonrasında hani tüm evi sirkeli suyla temizlik yapmak güzel olacaktır. Ee, onun ardından da şimdi e, evin enerjisini yükseltmek gerekiyor. Ee, bundan ilgili de adaçayı tütsüsü ile evin bütün tüm köşelerinden, yani enerji olarak aktifleşmeyen alanlar genelde çünkü köşelerdir. Oralardan tütsüyle geçerek ardından da temiz havayla e, evin içerisindeki bu tütsüyle beraber e, negatif enerjileri dışarı atmak son derece güzel gelecektir diyorum. E, ben de güzel bir yeni ay diliyorum. Görüşmek üzere. Bize abone olmayı, beğeni butonuna tıklamayı unutmazsanız bizi de çok sevindirirsiniz. Ulaşmak isterseniz eğer bizlere e-mail ile, yorumlarla veya Instagram e, hesabımızdan bize D M'den ulaşırsanız biz de mutlu oluruz. E, tekrar ağzına sağlık Tülgüncüm. E, sevgiyle kalın sevgili dostlar ve bizi takip edenler.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.